Merhaba çocuklar. Size bir hikaye kitabı önerim var. Defne Olgun Müminoğlu'ndan Hayır, Hayır, Hayır diyebilirsin. Burcu ve Berk iki kardeş. Dost isimli bir de köpekleri var. Burcu kardeşi Berk'e yol gösteren, zorlandığı zaman yardımcı olan bir abla. Ama bu kez Burcu'nun bir derdi var. Başı okuldaki arkadaşı Ceren'le dertte. Bakalım bu sorunu nasıl çözecekler? Sizin de benzer sıkıntılarınız varsa Burcu'nun deneyimlerinden faydalanabilirsiniz. Masalsız kalmayın. Hayal dünyasının kapılarını Neşeli Masalcı ile aralayın. Hoşça kalın.